Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Ve izâ kâne ümerâukum şirârakum. Emirleriniz sizin şerlileriniz olursa, sürekli şerâre üreten, şer kelimesi hayrın zıddıdır. Fakat şerare kelimesini kullanırız, Frenkçe'den geçme bir kelime bu. Telsizde sinyaller içinde o sinyalleri karıştırma adına birileri devreye girer, siz di-di-dâ-dıt, dâ-dâ-dıt, dıt-dıt-dıt, dâ-dâ-dıt filan bunları doğru almayasınız diye araya girerler. Sinyalleri bozarlar. Yeniden bir kalibrasyondan geçirme lüzumunu duyarsınız mesela. Evet, şirar aynı zamanda şerareci insanlar. Falanlar galiba bizi beğenmiyorlar, haklarından gelmek lazım. Filanların yaptıkları şey cennete bunlar bir helezon kurdular. İnsanları oraya çıkarıyorlar. Biz senelerden beri göbek çatlattık, bu işin onda birini yapamadık. Öyleyse bize düşen şey bu helezonu yıkmak. Cennete gidenlerin önünü kesmek. Birileri toplumların değişik kültürler arasında köprüler kurdular. Sırtlarında taşlar taşıyarak, hammal gibi çalışarak, kendilerinden vazgeçerek, yaşatma duygusunu öne alarak. Biz bu köprülerden bir tanesini bile kuramadık. Bunlar yüz yetmiş ülkede köprü kurdular. yüz yetmiş küsür ülke ile ülkemiz arasında köprüler kurdular. Bizim kurmadığımız, kuramadığımız köprüler melun köprülerdir. Bunlar cennete bile taşısa, insanlığı kardeşliğe bile götürse, sarmaş dolaş olmaya bile götürse, bize düşen şey bu köprüleri yıkmaktır. Çünkü şeytan öyle emrediyor. Şerareciler, İzâ kâne ümerâukum şirârakum. Şerareci, şerli, hayırlara ait bütün bünyanları yıkan, bütün umranları yıkan, yapılmış bütün pozitif şeylerin dibine dinamit koyan, karalayan, itibarsızlaştıran, o insanları bulundukları yerde bir yönüyle ademe mahkum etmeye çalışan şerareciler, kafa karıştıranlar, sinyalleri bozanlar. Evet. İzâ kâne umerâukum şirârakum ve agniyâukum. Cemi mükesser hepsi bunların. Çok, çokluk böyle olunca demek. Ümera'da cemi mükesser, Şirar'da cemi mükesser, Ve agniyaukum buhalaukum, o da cem mükesser. Zenginleriniz, imkan sahibi olanlar da gırgıt. Her yerde kullanırlar mı tabiri? Doğuda cimri, sıkı. Canını verir, elinde olan şeyleri vermek istemez. Değil yedirmek, içirmek, görmek, gözetmek, bakmak. Başkasını kendisine İsar ruhuyla tercih etmek, açından öldüğünü görse bile vermez. Mesela zindana kor, elindeki parasını alır, hanımını evde aç bırakır veya hanımı içeriye alır, beyi bir yerde saklanır, o orada açından, açından her gün birer yudum su almak suretiyle ihtiyacını gidermeye çalışır. Ve diğerleri de ciddi bir durgunluk, adeta ölüme benzeyen bir durgunluk yaşarlar. Gırgıt insanlar, cimri insanlar, nekes insanlar. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertleriyle derecesine göre insanların dertleriyle dertlenmeyen, Müslümanınkiyle dertlenmeyen Müslüman değildir. İnsanların dertlerini içinde duymayan da insan değildir. Myanmar'da problem varsa, bilmem en uzak doğu hangi ülke ise, Tayvan mı, Tayland mı, orada bir problem varsa şayet, bence belli ölçüde onun ızdırabını ruhunda duyuyorsan, sen insanlığını öldürmemişsin. Bir kısım şeylerin altında kalarak bence ezilmemişsin. Evet. Ve agniyaukum buhalaukum, bahil, cimri, zenginler de öyle cimri olurlarsa. Ve umurukum ila nisaikum. Meseleler de hep gidip kadınlığa dayanıyorsa, ben farklı anlıyorum bakın. Söylediğim bu tercümeyle ne anlıyorsanız öyle anlayın. Onların önemli hayatı bir yere gelmesi değil. Fakat bohemlikle her şeyin onlara bina edilmesi. O yönüyle öne çıkarılması. Hollywood'un öyle işlemesi, Yeşilçam'ın öyle işlemesi, insanlarda sürekli o duygunun tabiatın bir derinliği haline getirilmesi, insanlar o duygunun güdümüne girmesi ve bir de böyle olduğu zaman فَبَطْنُ الْأَرْضِ خَيْرٌ لَكُمْ مِنْ ظَهْرِهَا. Yerin dibi sizin için üstünde yaşamadan daha hayırlıdır. Yerin dibi. Şu üç tane negatif şey şayet toplumda, toplumlarda hakimse bence yerin üstünde bulunmanın anlamı kalmamıştır artık.
Belki de bu böyle devam ederse Allah Celle Celaluhu bu küre-i arzın güneşin etrafında dönmesinin anlamı kalmadı. İsrafil'e ferman eder, üfle sura der. Ve her şey sonra atom parçacıkları gibi saçılır, savrulur, kopar kıyamet. Başlar başka bir alamet, başka bir alem.